Farklı bir konseptle yeni bir yer açmak istedik. Sizlerin de destekleriyle bugüne kadar geldik ve böyle bir tesisi Bafra'ya kazandırdık. Hep birlikte daha da iyi olacağına inanıyoruz. Hepinize burada olduğunuz ve bizi yalnız bırakmadığınız için ayrı ayrı çok teşekkür ediyoruz. Konuşmalarını yapmak için AK Parti İlçe Başkanımıza mikrofonu uzatıyorum.
Daha önce önceki dönem ilçe başkanım, önceki dönem il başkanım, çok değerli müdürlerim, değerli Bafralı hemşehrilerim, açılışa hepiniz hoş geldiniz. Tabii kitap kırtasiye olarak Bafra'da bir ilk kırtasiye var, kitap var, okuma salonları var. Ee, Bafra'da bir ilki gerçekleştirdi. Onun için bu iş yerinin açılışını gerçekleştiren arkadaşımıza tekrar teşekkür ediyorum. Bafra'mıza hayırlı uğurlu olsun diyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum.
Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme ya mufettihel ebbab, iftah lena hayrel bab. Allahümme inna nes'eluke tamamen ni'meh ve devamel afiye ve husnel hatime ve ilmen nafi'a ve rizkan vasi'a ve umren tavila birahmetike ya erhamer rahimin. İlahi ya Rabbi, bizlere okumayı emrettin, kalemle yazmayı bize öğrettin, sayısız nimetlerle bizleri bezedin ya Rabbi. Bizlere verdiğin bütün nimetlerden dolayı hamdımızı, şükrümüzü sana ikram ediyoruz, sunuyoruz ya Rabbi, kabul eyle. Üzerimizdeki nimetlerini daim eyle. Bizlere ilme, okumaya, tahsile emek veren bütün hocalarımıza, öğretmenlerimize sağlık, afiyet içerisinde uzun ömürler ihsan eyle. Ölenlerine gani gani rahmet eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, hayırlı bir iş için bir araya geldik. Niyetlerimizi kabul eyle. Açılışını yapmakta olduğumuz e, bu mekanın, bu kitap kırtasiye e, dükkanımızın ya Rabbi şehrimiz için hayırlara vesile eyle. Sahiplerine güç, kuvvet, takat ver. Ömürlerine bereket ver. Rızıklarını geniş eyle. Ailelerine huzur ve sağlık ver ya Rabbi. İşlerini bereketli eyle. Çalışanlarına sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde yaşamayı nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi. Ülkemizin, milletimizin birliği, dirliği, kalkınması, ilerlemesi için en küçüğünden en büyüğüne kadar emek verenlere sağlık, afiyet ver ya Rabbi. Güç, kuvvet ver ya Rabbi.
Ülkemizi, milletimizin birliği, dirliği için emek verenlerin emeklerini zayi eyleme ya Rabbi. Ülkemizin birliğini bozmak, bozmak isteyenlere de fırsat verme. Ya Rabbi, uzaktan yakından bu kardeşimizin ticarethanesine iyi niyetleriyle bir araya gelip iyi dualarda bulunmak isteyen kardeşlerimizin de halis niyetlerini kabul eyle. Onların da korktuklarından emin, umduklarına nail eyle. Geçmişlerimize, onların ve bizlerin bütün geçmişlerimize gani gani rahmet eyle. Dualarımızı fazlın ve kereminle kabul ve makbul eyle. Amin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.